Merhabalar arkadaşlar, ben Ömer Duran. Bugün sizlerle C# derslerine giriş yapacağız. Öncelikle C# hakkında biraz konuşayım. C# arkadaşlar bir programlama dilidir. Bu programla yapabileceklerimizin neredeyse sınırı yoktur. Neredeyse derken altını çizmek istiyorum. Yani demek istediğim şey bu programı yazan kişinin mantığına ve biraz yeteneğine bağlı. Nasıl yani? Mesela matematik dersiyle örnek olarak alalım. Matematik dersinde yapabilmek için formüller vardır mesela. Mantığı vardır o sorunun. C Sharp'ta ise kodlar var. Programın mantığı gibisinden. Yani biraz yetenekle alakalı ve biraz merakla alakalı diyebilirim. Yani bu işe merakı olan arkadaşlar hep kendini geliştirerek, çalışmalar yaparak, böyle eğitim derslerini izleyerek kendini çok iyi geliştirebilir. Neyse, C Sharp'tan önce C ve C++ dilleri vardı. Bunlar bir MS-DOS ekranında kod yazıyorduk. Yani siyah bir ekran üzerinden kodları yazmaya çalışıyorduk. C Sharp'ta ise Console Application'da aynı şekilde MS-DOS ekranından çalışılacak. Ancak onun bir kod yazma bölümü var. Sonra Form Application'da görsele dayalı olarak daha çok işlemler gerçekleştirilecek. Nasıl? Yani şöyle söyleyeyim. Dreamweaver'da kodlar yerine tasarım bölümünden şeyler yaparak direkt kod yazmadan işlemler gerçekleştirebiliyoruz. C Sharp'ta ise birazcık daha koda dayalı olarak aynı şeyi gerçekleştirebiliyoruz diyebilirim. Neyse, derslerimizi ben arkadaşlar Visual Studio 2010 aracılığıyla işleyeceğim. Google'a Visual Studio 2010 yazdığımızda yükleme, indirmeyi ve yüklemeyi yapın. Ondan sonra programı bir açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir ekran geliyor. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu program Visual Studio Microsoft'un geliştirmiş olduğu bir programdır. Yani bu programı Microsoft geliştirdiği için arkadaşlar, hani duymuşsunuzdur. Microsoft bilgisayar alanında bir bilgisayar devi olarak adlandırılıyor. O yüzden arkadaşlar emin olun bu programda Microsoft'un geliştirdiği için birçok özelliği var. Yani birçok kolaylık sağlamış bizlere. O yüzden arkadaşlar yani Microsoft yaptı bu programı. Neyse, programı açtığımız zaman hemen burada Get Started ve öteki bölümler var. Bunlar arkadaşlar Get Started bölümünde yapılan yenilikler, işte ilgili bir şeyler anlatıyor. Bunlar da işte ne bileyim reklam veya böyle bir yere tıkladığımız zaman bir web sitesine yönlendirecektir büyük ihtimal bizi. Burayla pek bir alakamız yok. Burada Connection, New Project, Open Project, yani az çok İngilizcesi bile olan arkadaşlar bilir. Yani yeni proje açma, önceden çalıştığımız bir projeyi açmak, Open Project gibisinden.
Neyse arkadaşlar, yeni bir proje açalım. Ondan sonra dersimi sonlandırayım. Çok uzatmak istemiyorum bu dersi. Open, pardon, new project <clears throat> dedikten sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Gördüğünüz gibi Windows Form Application, Console Application, ASP.NET, ne bileyim bir sürü bölüm çıktı karşımıza. Arkadaşlar biz dediğim gibi Console Application'da işleyeceğiz derslerimizi. O yüzden Console Application'ı seçiyoruz. Ardından tabi Form Application'a geçeceğiz. Neyse, Console Application'ı seçtikten sonra Name bölümüne adımızı yazalım. Programın adını yazalım daha doğrusu. OK diyelim. <clears throat> OK dedikten sonra arkadaşlar şöyle bir büyüteyim burayı, daha iyi görelim kodları. Hemen sağ tarafta Solution bölümü var. Burada arkadaşlar referanslar, Properties bölümü var. Bunlar arkadaşlar şöyle söyleyeyim kısaca. Her program yaparken belirli dosyalar lazım. Onların bulunduğu bölüm olarak söyleyebilirim. Burada using bölümü var. Hani C++ üzerine çalışmış olan arkadaşlar bilir. C++'da using bölümü, yani herhalde kütüphane bölümü elle yazılması gereken bir bölüm. Söylediğim gibi Microsoft geliştirdiği için bu programı bize çok kolaylıklar sağlamakta. Gördüğünüz gibi yani using bölümünü de direkt otomatik olarak vermiş bize. Namespace programımızın ismi. Class program. Şimdi arkadaşlar biz kodlarımızı hani söylediğim gibi matematikte formül yazıyoruz. Burada da kod yazıyoruz. Kodlarımızı süslü parantezler arasına yazacağız. Bu iki süslü parantez arasına yazabiliriz kodlarımızı. Yani daha doğrusu yazacağız. Mesela ufak bir kod yazayım size. Pardon. Hemen gördüğünüz gibi W tuşuna bastığım an bana bir hemen ekran geliyor. Bu C Sharp'ın, yani Microsoft'un bize sağlamış olduğu çok güzel bir özelliği. Sonra programı başlatalım. Buradan şuna tıklayarak veya F5'e tıklayarak programı başlatabiliriz. Program başladı ve kapandı. Bunun nedeni programı ekranda tutma kodunu yazmadım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şu iki parantez arasına birinci ders yazdım. Ve onu ekrana yazdı. Dediğim gibi C++'daki gibi siyah ekranda çalışacağız. Ondan sonra Form Application'da daha çok görsellere dayalı olarak çalışacağız. Bunların ne olduğunu ikinci derste anlatacağım arkadaşlar. Bu dersim bu kadar. Çok fazla uzatmak istemiyorum. İyi günler.